Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, hayvanlarımızın yanına geldik. Ee, hava güneşli olsa da soğuk bir hava var. Evet, maşallah şamımız yine bize poz veriyor. Evet. <coughs> Geldik, bir saattir hayvanlarımız güneşleniyor. Hiç yem vermedim. Neden? Yeşillik yesinler diye arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bak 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 hayvanlarımız yeşillik yiyor. Yerdeki yeşillikler böyle yiyecekler. Vitaminlerini alacaklar arkadaşlar. Tabi toprak yiyecekler, taş yiyecekler. Geldik yine. Gel gel. Gel Şamo. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Evet. Yavru. Evet, tavuklarımıza yumurta getirdik. Hepsine tabii. Haşlanmış yumurta. Bir tanesi, bir tanesini açalım. Yedirelim. Evet. Gel bakalım gel. Evet arkadaşlar, bazen soruyorsunuz. Ee, kabuğuyla veriyorum arkadaşlar genelde. Şu şekilde arkadaşlar kabuğuyla ezersek haşlanmış yumurtayı daha faydalı. Yani bizim büyüklerimizden öğrendiğimiz bu arkadaşlar. Evet, bir savaş var. Ha, elimi ısırmayın lan. Evet, maşallah sana. <laughs> Çok güzel. Arada ekstra vitamin olsun diye arkadaşlar ee, bu şekilde yumurta getiriyorum. Çünkü hayvanlar buğda, mısır, e, bazen ekmek istiyorum. E, bizim de nasıl, nasıl canımız yani çeşitli yemekler istiyorsa onlarınki de istiyor. İşte yeşillik yiyorlar falan, farklılık olsun diye. Mesela şurada poşetimizde ek e, yemek suyuyla bir yemeğimizin suyu kalmıştı. Ekmeği ısladım. Giderken onu vereceğim. Böyle yumurta getiriyorum. Yumurta biliyorsunuz yani faydalı protein. Onlara da fayda sağlıyor. Evet, güneş olması çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, şimdi yiyorlar mı diye soruyorsunuz bana. Yiyorlar arkadaşlar, yani birkaç tane kalsa da o kabukları bile küçük küçük seçip yiyecekler arkadaşlar. Çok azı kalacak kabukların. Ee, daha önce de söylemiştim bir videomda. Tavuklarda taşlık olduğu için arkadaşlar ee, <coughs> o organları sayesinde yani taşı, toprağı, her şeyi yiyebiliyor. Taşlık onu ayıklıyor arkadaşlar diyelim. Evet, geçen haftalarda sorduğum tavuk mu horoz mu diye sorduğum yavrumuz hala herkese ağırlığını koyabiliyor. Kızım maşallah.
Yani tavuk da olsa horoz da olsa o önümüzdeki yılların arkadaşlar damızlık hayvanı olacak. Çünkü çok güzel bir hayvan. Ben severim <laughs> bu şekilde deli hayvanları. Özgüvenli. Evet. Yavrumuz da büyümeye devam ediyor. Evet. Bu da tavuk tüylü bir horoz olacak. Şamomuzun oğlu. Ha, bu adamın oğlu. <laughs> Evet erkek seni. Evet bakın o şu adam. Benim ona e, verdiğim bir isim var arkadaşlar. Mazlum o. Neden mazlum? Horoz olmasına rağmen tüm kardeşleri, bakın şunlar kardeşleri onun arkadaşlar. Bilmiyorum. E, hepsi onu dövüyordu. İki aydan fazla oldu belki de e, onu ayrı besliyorum. Şurada tek başına kümeste besliyorum içeride arkadaşlar. Gelen vuruyor, giden vuruyor. O yüzden onun adı Mazlum. <laughs> Şunlar arkadaşlar. <laughs> Umarım büyüdüğünde korkak bir horoz olmaz. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes buna kafa tutuyor. Ama ben rengini sevdim. Güzel de büyüyor. Ona ekstra ben şimdi ayrı yumurta vereceğim değil mi? Ona ayrı bakım yapacağız. Şekli falan şemali çok güzel bir hayvan ama niyeyse gelen vurdu giden vurdu civcivken, daha küçükken. Ona özel bakım yapacağız değil mi oğlum? Yapma bak bak bak. Kendi kardeşleri dövüyor ya. Böyle ayrı. Sürekli ayrılır bahçede. Kendi başına gezer. Şu üçü. Halbuki aynı. Kardeş. Dördü de kardeş. Şu üçü ve şu dördü, şu kardeş. Evet, güneşlenme seansımız başlamış. Kızım. Bir de horoz oluyormuş. <laughs> Ne geldi? Bir şey mi geldi içeriye? Kedi mi geldi? <laughs> Bu da minik horozumuz. Hiç büyümüyor. Hiç büyümüyor. <laughs> Büyümeyen horozum benim. altı aylık ama <laughs> tartsam dört yüz gram gelir. <laughs> Kızım. Evet. Hint güzeli bunlar. Hint güzeli. Bir yumurtaya başlarsanız. Şu hayvanım doğuruyor maşallah. Güzel güzel. Yumurtalarını. Yumurtalar neredeydi bir bakalım. Evet. Yumurtalarımız o maşallah. beş tane yumurtamız var. Başka var mı? Bazen şu arka tarafa yapıyor. Yok. beş tane yumurtamız var. Yiyeceğiz. Kışın civciv çıkarmıyoruz arkadaşlar. Yumurtaya yani kuluçkaya yatmasınlar diye onları yiyeceğiz. Götürüyoruz.
Değil mi? Bak bak yerini nasıl biliyor? Ayrı yeri var. Onu çok darladıkları, darladıkları, darladıkları zaman bir türlü söyleyemedim. Hemen ne yapıyor? Yerine geliyor. Bura değil. Şurası normalde yeri ama o hemen yalnızlaşıyor. Niye? Hayvanı bilmiyorum. Böyle hep sıkıştırıyorlar. Değil mi oğlum? Seni sıkıştırıyorlar mı? Çok mu sıkıştırıyorlar seni? Sana şimdi ben kuru üzüm de vereceğim. Bak kuru üzüm. Nerede üzümümüz? Şurada üzüm var arkadaşlar. Evet, şu üzümlerden şöyle üzümler var. Bakın arkadaşlar bir verelim. Şunlara da verelim. Gel gel gel. Şöyle kuru üzüm veriyoruz. Yani ee, satın aldığım bir üzüm değil bu arkadaşlar. Şöyle netleştiremedim bir türlü. Bir saniye. Niye netleşmedi ya? Heh. Evet. Bunu kendim yazın e, satın aldığım, yani tazeyken satın alıp balkonda kuruttum. Bu şekilde baktık iyi olmadı. Ama hayvanlar bakın nasıl yiyorlar arkadaşlar. Hemen saldırıya geçiyorlar. Bitti bile. Bitti bile. Sıcak tutar arkadaşlar. Yani tavuk horoz besliyorsanız kışın e, varsa üzüm, kara üzüm verebilirsiniz. Şöyle ben poşete koydum burada. Evet, şöyle yine biraz daha atayım. Şu üzümlerden. Bakın şöyle elimde yedireyim. Al, al. Gel gel. Elimde niye yemiyorsunuz? Hı. Evet, mazlumumuza ayrıyeten tek tek yedireceğiz onu. Ona hem yarım yumurta var, haşlanmış yumurta. Hem mazluma hem de şu bir türlü büyümeyen horozun ona yarım yarım yumurta yedireceğim. E, mısırları var, buğdayları var zaten arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde. Ee, bazen biraz Antep fıstığı veriyorum. Şu şekilde. Bu fıstıklardan da açıp veriyoruz arkadaşlar. Yani bu niye böyle fıstık? Yani fıstığın kilosu çok para. Arkadaşlar evdeki fıstığımdı. Kurt düştü, güvelendi. Ee, güvelenenleri getirdim, onlara yediriyorum. E, tavuk biliyorsunuz zaten topraktaki kurdu bile yiyen bir hayvan. E, fıstığın da faydası var. E, ikisi bir arada olmuş oluyor. Hem kurt hem fıstık bir arada yemiş oluyor arkadaşlar. Diyelim. Bunları tabii bunları aça aça veriyoruz arkadaşlar. Kendi elimle açıyorum, veriyorum. Evet. Hatta şöyle yanımıza alalım. Biraz fıstık, biraz üzüm.
Şöyle aldım. Bunun hep, bunun yarısını büyümeyen, yarısını da bu mazluma vereceğiz. Gel mazlum. Gel gel. Gel. Yiyecek mi? Doymuşsun tabi, kursak dolu. Ama yemen lazım. Evet, mazlumumuz güzel bir tavuk tüylü horoz olacak gibi. Önümüzdeki yaza kadar çok güzel olacağını düşünüyorum. Dışarı çıkayım. Oğlum Şamo keyfin yerinde tabi. Tüyünü iyice düzdü. Yakışıklı bir adam oldu. Evet arkadaşlar, ben de yavaş yavaş hem bahçeyi gezeyim hem de şu üzümleri gelişmeyen hayvanlarıma yedireyim. Bugünlük bu kadar diyelim. Herkese hayırlı günler diliyorum.